Merhaba. Bu videoda sıfırın icat edilme hikayesi hakkında bilgiler vereceğim. Bu tarz videolar için oynatma listelerime göz atabilir, devamı için videoyu beğenip paylaşmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk çağ felsefecileri evrendeki her şeyin karşılığını rakamlarla açıklamaya çalışırlardı. Ancak bir şeyin karşılığını hesap edememişlerdi. Hesap edemedikleri o bir şey aslında bir şey de sayılmazdı. Yokluk. Olmayan bir şey nasıl ifade edilebilirdi ki? Sıfır rakamını dünyaya matematik tarihinin en büyük bilim adamlarından biri olarak kabul edilen Özbek Türk'ü Harezmi hediye etmiştir. Ne kadar ilginçtir ki Harezmi, günümüzde yayınlanan birçok kitapta Arap bilgini olarak tanıtılıyor. Harezmi'ye kadar bilimde büyük başarılar elde eden medeniyetler dahi sıfır rakamını kullanamamıştı. Dikkatinizi çekerim, sıfır insanlık kültürüne yazının icadından 4800 yıl sonra girebilmiş. Hiçbir kültürde o tarihe kadar sıfırla ilgili bir sembol kullanılmamış. Harezmi'nin bulduğu rakam Arapça hiç, boşluk anlamında sifr olarak adlandırıldı ve çember olarak şekillendirildi. Yani bugünkü sıfır işareti. Harezmi'nin buluşu bir müddet sonra o zamanın en büyük medeniyeti Endülüs'e, oradan da Avrupa'ya geçti. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgi olmayan yerde cehalet ilim olur. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Videoyu paylaşarak kanala destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.